Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben ABDULLAH DALGALI. Bugün sizlerle arkadaşlar TikTok'ta hileleri araştırdık. Nasıl yapılıyor onları test edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk videomuza başlayacağız. İlk önce size ön izleme yapacağım. Ondan sonra kendimiz deneyeceğiz. Gerçekten bu hileler oluyor mu? Ona bakacağız. Evet, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, biz de deneyelim bakalım olacak mı? Önce prizi takıyoruz. Telefonu şöyle koyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar.
Ya tuvalet kağıdı rulosu ile ilgili çok ilginç bir şey fark ettim. Bak, yan çeviriyorum, bırakıyorum, her seferinde Hacı Yatmaz gibi dik duruyor. Ama ne zaman dümdüz bırakıyorum hep devriliyor. Bak. Yan bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, biz de deneyelim gerçekten oluyor mu? Böyle tutuyoruz arkadaşlar, bakalım olacak mı? Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Deneyelim bakalım olacak mı? üç saniye limonla elimizi tutuyoruz. Şöyle biraz ıslatalım hatta. Pile değdiriyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Bir şey olmadı. Tekrar deneyelim. Hiçbir şey olmadı. Ya ben yapamadım ya da bir başka bir şey var. Yapan arkadaşlar varsa yorum yazabilir. Deneyin bakalım. Siz yapabilecek misiniz? Hiçbir şey olmadı. Siz deneyin.
iPhone kullanıcılarının aklındaki tek soru, şarj aletinizin orijinal olduğunu böyle çözebilirsiniz. Şarjda çıkarıyorum.
Evet arkadaşlar, biz de deneyelim bakalım. Şarjımız orijinal mi değil mi? Şarjı fişe taktım. Şöyle gördüğünüz gibi şu an çıkardım. Telefonuma takıyorum. Gördüğünüz gibi şarjım orijinal. Siz de böyle anlayabilirsiniz. Şarj makineniz orijinal mi değil mi? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Aşağıda hemen linkimi bırakacağım. Bizi TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Ve TikTok'ta nasıl videoların gelmesini istiyorsanız yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.